F ikinci dereceden, G de birinci dereceden polinom fonksiyonu. Bu fonksiyonlarla yeni bir hx fonksiyonu tanımlandı ve hx'in büyük eşittir sıfır eşitsizliğinin çözümü için oluşturulan işaret tablosu da aşağıda gösterildi. Buna göre diyor ki bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Bir defa zaten şunu eşitsizlik konusundan iyi bilmelisin. X1 ve x2 verilen hx fonksiyonunun kökleridir. Çünkü unutma, tabloya yalnızca kökler yazılır ve x2'de dahillik varsa mecburen bu kök pay kısmından gelmiştir. Çünkü payda da olsaydı arkadaşlar payda kısmını sıfırladığından dolayı dahillik olamazdı. Şimdi ben f'in baş katsayısına k diyeceğim. X2 kesinlikle f'in kökü. O halde içerisinde x eksi x2 gibi bir çarpan %100 vardır. Bir de hemen şunu fark et. X2 tek katlı kök. Yani eksiden sonra artı olmuş. Eksi eksi diye devam etmedi. O halde x eksi x2'den de yalnızca bir tane vardır. Öteki kök olan x1 mecburen payda kısmına ait. Şimdi gx'in kökü arkadaşlar x1 olmalı. O halde ben gx fonksiyonunu da m çarpı x eksi x1 gibi düşünebilirim. O halde bunun karesini alacak olsaydım hx fonksiyonu şöyle yazılırdı. Üst taraf k çarpı x eksi x2, devamını bilmediğim bir çarpan daha var. Alt taraf ise m'nin karesi x eksi x1'in parantez karesi. Ve bak şimdi dikkat et. Eğer sadece böyle yazılsaydı bu fonksiyon alt tarafta kare alma işlemi uyguladığından x1 çift katlı kök olurdu. Yani artıdan sonra artıyla devam etmeliydi. Demek ki arkadaşlar x1 çift katlı olmadıysa mecburen pay kısmından da bir tane x eksi x1 gelmiş ve toplamda 3 adet olduğundan x1 tek katlıya dönüşmüş. X1 çift katlı kök değilse mecburen pay kısmından da bir tane x1 kökü gelsin ki çift katlılık bozulsun. Dolayısıyla f'in de içerisinde x eksi x1 gibi bir çarpan olmak zorunda. Tablo ile ilgili söyleyebileceğimiz son şey de baş katsayı. Hx'in baş katsayısı k bölü m kare olarak bulunur arkadaşlar. Bu ifade dikkat edersen sıfırdan küçük. Zaten m sayısı sıfırdan farklı. O halde karesini alırsam her türlü pozitif gelir. Bu ifadenin alayının negatif gelebilmesi için mecburen k'nın da sıfırdan küçük gelmesi gerekir arkadaşlar. Birinci öncül G'de A. X yerine bu fonksiyonda A yazacaksın. Bak şimdi M çarpı A eksi x1 gelir. G'nin türevini alacak olursan yalnızca M'yi elde edersin. Küçükten büyüğü çıkartıyorsan bu kısım negatif olur. M ile M'nin çarpımı da M kare gelir. M sayısı sıfırdan farklı olduğundan burası pozitiftir. Bir tanesi pozitif, öteki negatifse çarpımları sıfırdan küçüktür. Birinci öncül kesinlikle doğru.
Bundan sonra kolay olan üçüncü öncüle bakalım. G'nin türevi zaten sabit fonksiyon. G türevi x m'dir arkadaşlar. Ve m hakkında herhangi bir malumatım yok. Yani sıfırdan büyük de olabilir, küçük de olabilir. Dolayısıyla üçüncü öncül kesinlikle doğru değildir. İkinci öncül fb çarpı f'in türevinde b. Şimdi şöyle bir temizleyelim. Fb'yi ve f'in türevinde b'yi bulacağım arkadaşlar. K sayısı negatifti. B x2'den küçükse küçükten büyüğü çıkardın. Yani burası negatif oldu. B x1'den büyük olduğundan büyükten küçüğü çıkardın. Yani bu kısımda pozitif. 3 tane işaretin çarpımı da fb'yi pozitif yaptı. F'in türevinde b'yi de bulursam bu soru çözülür. F'in hemen türevini alacağım. K baş katsayı. Bu kısımda çarpım türevi çalışır. Şimdi k çarpı dedim. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci x eksi x1 artı ikincinin türevi 1 çarpı ilki. Bu da x eksi x2'dir. Düzenleyecek olursam 2x eksi x1 eksi x2'dir. F türev x fonksiyonu. Türev fonksiyonunda x yerine b koyacak olursan burası 2b eksi x1 eksi x2'dir gençler. Bir de bunu k ile çarpacaksın. Son noktayı koyalım. K sayısı negatifti. Yalnız bu tarafın işareti kesin bilinemez arkadaşlar. En basitinden şöyle bir örnek vereyim. B sayısı 3 olsun. X1 1, x2 de 4 gelsin. Şimdi bu senaryoda 2b 6 eksi 1 eksi 4'ten bu taraf 1 olur ki pozitif çıkar. Eksi ile artının çarpımı da f türev b'yi negatif yapar. Bu ikisinin çarpımı da sıfırdan küçük gelir. Dolayısıyla ikinci öncül %100 doğru olamaz. Cevabımız yalnız 1. A şıkkı.